Problem oldu. Şimdi yavaş yavaş şöyle bir arkamıza yaslanalım. Ne demişler? Sezonun ilk ayağı. Şampiyon çıkar ortaya. Ve devamında da diğer turnuvalara, V I P turnuvalara gitmeye hak kazanır. İsimlere şöyle bir baktığımız zaman R beş takımı bugün kendine baya baya güveniyor. Bugünü iple çektiler. Nasıl bir beklenti performans verecekler ben de merak etmiyor değilim. Onun dışında benim burada favorim Efe. Göster oğlum marifetlerini. Göster oğlum abilerine diyeceğim de ona girmeyelim. Dur vazgeçtim ondan. Yeteneğini göster, bizim için yeterli, kafidir. Yatan arkadaşlar olacak. Yılanlara dikkat edin, benden size tavsiye. Ve özellikle bugün Orhan'ın yokluğu göze çarparken Zarki'yi kim dolduracak onu çok merak ediyorum. Yani rota gördüğünüz gibi Primos'tan başlıyor. Severny hattı uçuşumuz gerçekleşiyor. Tabii ki bu sefer birçoğu arkadaş için baya kötü sonlanacak. Yani yirmi beş kişinin öleceğini hesaba katarsak sadece bir kazanan olacak ve o kazanan da U C ödülünün sahibi olacak. U C ödülünü şimdilik sormayın ne kadar diye. Yani bütçemiz yettiği kadar. Öyle söyleyeyim. Sürpriz olacak onlara da zaten. Emin olun. Sürpriz olacak. Ama atacağım. Yani gün içerisinde değil ama. Onu da peşin peşin belirteyim. Daha onları halletme falan faslı var. Bu konulara hiç girmeyeyim. Ben size yavaş yavaş atlayan kişileri göstereyim. Emirhan kendi halinde şu an bizim tegimizi almış. Primos lootlama peşinde. Piet'le Gürkan şu an sıcak bir çatışmaya sanki girebilir gibi bir izlenim verdiler. Ve Gürkan da yeni birisi. Bakalım bizim tecrübeli emülatörümüz karşısında neler yapacak? Onu hep birlikte birazdan göreceğiz. Uğur ve Ninja şu an Bosna'yı da yanlarına almışlar. Georgopol'a iniyorlar. Çolak, Ali Tuna birazcık biraz birbirlerine yakın gibiler ama daha yakın bir isim var. O da R beşten. Çolak ve Tugi'nin yan yana takılıyor olması. R beş takımı baya baya birbirinden dağılmış yalnız. Bu iyi bir haber mi, kötü bir haber mi onlar için emin değilim. Şu an Yuşa silahını buldu. Koçum benim. Tipine kurban olayım. O nasıl bir tip Yuşacım ya? Ya bak seni de severim ha. Yani sen ne yapmışsın kendine ya? Çok değişmişsin son zamanlarda. Vallahi çok değişmişsin Yuşacım. Hiç yakıştıramadım. Böyle birbirlerine yakın. Yuşa Azen'in farkında. Bu iki iki dört. Vortex şu an bir ortalığı karıştırma niyeti içerisinde gibi duruyor. Ne yapabilecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yani bir baskın geliyor gibi hafiften Yuşa'ya. Ufak ufak adım adım yaklaşıyor. Güzel bir bitiricilikle Buz M dört diyarını değerlendirebilecek mi? Bir bana çıkmadı zaten bu da ama neyse. Konumuz tabii ki. Konumuz Vortex'in burada Yuşa'ya karşı neler yapabilecek olması. Uğur'la Ninja birbirinden şu an uzaklaşmış durumdalar. Joker Ali Tuna'yı avlamayı başardı ve ilk kill'i o çıkartmışken Ninja da Bosna'ya yıkladı. Vay! Ninja'ya bak, pompalıyla, çift deliyle temiz iş yaptı. Vortex'te bir yalancı bomba bıraktı yere, flash.
O herhalde şeyin farkında belli. Burada Inferno, ona yakın bir isim var. L R Ezem ne yapabilir bilemiyorum ama şu an topuklamış durumda. Çolak tek başına rahat rahat gidecek. Militerler lootunu yapacak. Buradaki üçlü ne zaman birbirine girer onu çok ben de merak etmiyor değilim şimdi işin aslı. Yani Vortex, Selim, Aze ve Yuşa. Bu dörtlü acaba fight yapmayı tercih edecekler mi yoksa daha çok sakin kalmayı mı tercih edecekler? Belli değil ama Aze'nin gittiği yol şu an pek de iyi bir yol değil. Çok açıktan ilerliyor. Yani onu görürseler affetmeyecekler gibi. Selim'e yaklaşıyor. Vortex'in yanından geçiyor. Yuşa büyük bir ihtimalle onu kesiyor. Ama önündeki ev şu an onu kurtarıyor. Yuşa bir hareketlendi. Ufak ufak ben de bir aşağı ineyim abiler. Bana dedi bir izin verin. Ben de oradan bir yürüyeceğim. Derken Vortex Aze'nin işini bitirdiği çok açıktan geldi. O da onun için ağır bir bedel oldu diyebiliriz. Yuşa kesiyorsun etrafı. Selim'im bak Yuşa'nın sen farkındasın galiba. Ya da Vortex'in en sonki infosundan dolayı hareketlendin ama şu an Ninja ile Uğur birbirine yakın sayılır. Enes ile Yiğido birbirine yakın. Oraya da birazdan geçebiliriz. Bir bakış atabiliriz. Tam diyecektim, uzaklaştılar. Bu arada buradaki yakın isimler birbirlerine nasıl denk gelemiyor hala anlayabilmiş değilim. Vallahi helal olsun lan size. Nasıl denk gelmiyorsunuz abi ya? Şimdi Ghost'ta yok ya. Herkes sakin. Herkes daha rahat. Bir rank kasıyor edasıyla içeride hareket ediyor. Taktikler konuşuyor bu saatten sonra. Yılanlar değil, çakanlar, etrafı kesenler değil. Taktikler. Dragon'a bak. Oha <laughs> Dragon orada ne işin var oğlum ya? Senin burada Vortex'e çok yakın ama bir türlü birbirlerini göremediler ya. Kolay kolay herhalde bu süre zarfında pek de bir şey çıkacak gibi dur- durmuyor. Oy, bura karışmış. Bura karışmış. Oku araya almışlar. Kim onlar? Tugi ve Joker. Eyvah eyvah. Büyük sıkıntı var. Yani şu an Tugay'ın pozisyonu o kadar güzel ki Oka karşı ama vurmadı ya da görmedi. Emin değilim. Ne yalan söyleyeyim. Ama görmesi lazım. Kör değildir o kadar. İkisi birden Joker'e bilenmiş durumda. Uzi ile Tugi yokladı ama çarşı pazar burada karışır çocuklar. Yani bu yaptığınız hareket hoş değil. Bunu peşin peşin söylüyorum. Üstünüzü çizdim beyler. Hani üstünüzü çizdim. Takımlaşma yasak sonuçta. Öyle bir şey yok. Discord'dan çakallık yapıyorsunuz ama çakallık da bir yere kadar. Derken Yiğido da ben de kardeş olaya dahil olacağım dedi. Araya geldi. Joker de sen hayırdır oğlum nereye geliyorsun dedi. Ama sıkıntı şu. Joker üç kişi arasından kimi çıkartacak? Kime karar verecek? Bence Oka bir sanki yoklamayı çakacak gibi. Onu bir aldı. Sen dedi geç bir kenara başkan. Sen ne de bir yat aşağı. Ardından büyük bir ihtimalle yavaştan Yiğido'ya sanki bir deneme yapacak gibi ama herhalde tam diyecektim mühimmatını sağlam kullanmak istiyor ama sen de dedi bir çekil. Tugay'cım dedi gel buraya. Gel dedi, o taş seni dedi kurtarmayacak. Arkadaşlarını aldım seni dedi de hayatını kaydıracağım. Gözlerini yumduracağım. Mekanını cennet ya da cehennem olması için öbür tarafa havale edeceğim dedi.
Şimdi onlar birbirlerini kessin. Burada Inferno baya baya adam George Apple'ı basmaya gitmiş ya. Helal olsun sana Inferno'cum. Uğur biraz olaydan uzaklaşıyor. Ninja hala loot yapmaya devam ediyor. Tugay Joker'e yokluyor. Ama Joker onu bir görürse bence burada tertemiz bir kill çıkar. Bak tertemiz bir kill çıkar. Yani Joker sakin, kontrollü ve sağlam oynuyor. Hiç kasmıyor kendini. Rahat rahat. Kulübe arkasına attı. O oranın tadını çıkartırken şöyle bir Serkan'ıma bakalım. Etrafında Serkan'ın bir sanki bomba çekildi gibi geldi ama hadi hayırlısı. L R Y Z'nin çatıda olduğunun farkında. Ama o oradan hemen uzaklaşmayı tercih etti. Şu an burada biraz çarşı pazar sanki karışacak gibi. Yetçe kendi halinde koşarken farkında olmadan birazcık panterimin kucağına gidecek. Yani kedinin maması olacak da diyebiliriz işin aslı. Tabii bu da onun için hoş bir şey değil. Panter galiba yavaştan olayı fark etti gibi. Yani en azından ses alması gerekiyor. Tabii geçeceğim şu an olan bitenden garibim bir haber. Yani gördüğünüz gibi etrafa şöyle bir bakınıyor. Ulan ben nereye geldim, burası neresi diyor. Panteri görüyor. Ve bu da onun için büyük bir aslında avantaj oluyor ama bu avantajı iyi bir şekilde değerlendirebilecek mi? Çünkü avlanmak üzereyken bir anda avcı konumuna da geçti. Joker de Tugay'ı de avladı. Sen de dedi git kardeşim arkadaşlarının yanına. Siz de Discord'dan muhabbet etmeye devam edin. Bu arada Panter o bombaysa Yetçe'nin sonu pek de hoş değil. Adamın ciğer, dalak, böbrek her tarafa dağıldı ya. Kötü oldu. Kötü oldu. Bu arada Inferno'ya ne oldu? Inferno topuklamış. Uğur'la şu an Ninja birbirlerine yakın. Ninja'nın konumu güzel. Uğur acaba şimdi emülatörden mi oynuyor, mobilden mi oynuyor? Mobilse pek şans vermiyorum. Emülatörse Ninja'yı burada sanki alabilir gibi gördüğü andan itibaren. Yani oynayış performansı arasında baya bir fark var. Tabi bu da ister istemez onun için büyük bir avantaj. Haliyle ne olur ne olmaz bilemeyeceğim. Ama sanki mobilmiş gibi bir izlenim verdi. Şimdi burada Serkan'la hala L R Y Z birbirlerine yakınlar. Buradan sonuç çıkmamış. İkisi de birbirini net bir şekilde görmek ve net bir şekilde bitirmek istiyor. Riske girmeyi tercih etmeyeceklerdir. Efe kendi halinde Lipovka'da herhalde loot'unu yaptı. Bir tane drop'umuz var ama drop'a giden kimse yok. Çolak'la Joker şu an birbirlerine biraz yakın sayılırlar ve buradan bir şeyler çıkabilir gibi. Acaba onu takip etmeyi tercih edecek mi derken kararını Joker verdi. Ben dedi ineceğim ve seni bitireceğim dedi ama sıkmadı. Garantici oynadı. Hiç gerek yok dedi sıkmaya, kapışmaya filan. Joker de dedi ben gidiyorum maçı. Bu sefer de Çolak ona atar yaptı ama sıkmasaydı da olurdu ya. Boşa mermi israfı oldu. Bu arada arkadaşlar delay'ı normalde kaldıracağım. Ama ödüllü olduğu için kaldırmıyorum. Olay orada. Ghostlanıyor ve ghostlanma sonrasında ister istemez problem oluyor.
Bak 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 Serkan'ıma bak Serkan'ıma. Serkan'ım sen de ne yaptın ya? Askalk lan. Acaba L R Z olayın farkında mı? Çünkü Serkan'la onlar uzun süredir birbirlerine çok yakınlar ve bu yakınlık artık bir samimiyete sanki dökülmeli gibi ben düşünüyorum. Bu arada Serkan'ın aslında silahı ya da omzu görünüyor. Tam emin değilim ama L R Z bunu fark edecek mi, fark etmeyecek mi onu bilemiyorum. Orada ufak bir kıpırışma oldu. O kıpırışma sayesinde Serkan aslında kendini gösterdi ama çok küçük bir parçası. Bu arada Uğur galiba bizlere veda etmiş. Yo, etmemiş. Uğur nereye gittin lan? Aa, Uğur yok. Burada. Neyse. Ölmemiş. Kaçmış. Nereye kaçtın çakal? Göremiyorum da. Ha, buradaymış. Bu arada G M sanırım oyundan düştü diyecektim. Vay Ghost G M. Adının da hakkını veriyorsun ha. Allah. Sarkıl arkası baba benim kafam rahat diye. Ne yaparsanız yapın. Giyin birbirinizi ya ne elimi süreceğim. Gerek yok diyor bu tarz toplara girmeye. Ben diyor arkadan diyor birinci alanı yerim. İkinci alanda da yavaş yavaş çıkarım piyasaya bakarım dalgama diyor. Adam da haklı sonuçta. Bak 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 Inferno'ya bak. Inferno haritayı gezdi ha. Yalnız Inferno oraya yüzerek mi gidiyorsun cidden? Allah sabır versin, kolaylık versin. Ne var ki orada bakalım. Yani pek de bir şey olacağını sanmıyorum da. İyi iyi değer değer. Gittiğine değer. Hadi hayırlı olsun sana M K ile sekiz x. Yani değer en azından. Bak buna gitmemişim, buna değmezmiş zaten. D B S ne ya? Şimdi Vortex alanın içerisinde yavaş yavaş alana Ninja da büyük ihtimalle girmeyecek. O da arka planda kalmayı tercih edecek. Şimdi günün kahramanı olmaya aday bir isim. Çomazlılık yapmak istemiyorum ama bugün şampiyon olabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Panter'in buradaki biraz hareketliliği ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Çünkü Enes'in yanından geçti. Enes pek oralı olmadı. Aga dedi sen bak yoluna dedi. Hiç gerek yok dedi o topa girmeye. Bir deneyecek gibi oldu ama sonradan vazgeçti Enes. Yok. Şişten geçti. Rampayı çıkarken belki rampada pompa dedi ama yemedi. Hiç atışlarından bir tanesi bile isabetli olmadı. Burada Serkan'la acaba L R Z ne yapacak ya? Uzun süredir buradalar, birbirlerine yakınlar, hep birbirlerine oynadılar ama gel gelelim ikisinden artık birinin buradan ölmesi gerekiyor. Yani fark ettiyseniz Serkan bir dönem bir süre boyunca avantajlıydı. Şu an Serkan tamamen avantajı eline almış durumda ama o açıya bakacak mı? Bakmadı. Eğer sol tarafta takılmak yerine sağa geçseydi direkt L R Z'nin işini burada bitirebilirdi. Artık ufak ufak bu son sıcak çatışma gerçekleşecek. Bu arada Ghost G M kendi kendini ghostlattı, Circle'a düştü. Hayırlı olsun. Derken de L R Z burada Serkan'ın kucağına gitti. Yakın temasta Serkan rahat bir kile imzasını bıraktı. Inferno şu an M K'nın büyük ihtimalle keyfini tadını çıkartıyordur. R beş takımı etrafta şu an dağılmış durumda. Belli ki dört taraftan ortalığı saracaklar. İş bitirici rol üstlenecekler. Bu belli. Bunun dışında Ekip iyi. Ekip canavar canavar. Ekip canavar da çok uzak oynuyorsunuz birbirinize. Ama olsun, en azından takımlaşmayı fazla yapmıyorsunuz. Bu güzel. Gürkan'ım, senin arabada bir gariplik var ha, benden sana söylemesi. Bu arada arkandan da ufak ufak sana bir hareketlilik var. Bilgin olsun. Hani bilgin olsun ona göre. Şu an Gürkan'a doğru Çolak ilerliyor. Gürkan'ın arabası aslında Gürkan'ı çok belli ediyor da Çolak pek oraya bakmaya niyetlenmedi. Şu an o da büyük ihtimalle alana oynayacak. Hani içeride millet birbirini yesin. Ondan sonrasına biz bakarız kardeş diyor. R beş takım ama akıllanmış bak. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Atar yapmak yerine biraz daha geri vites yaparak oynamayı tercih ediyorlar. Mantıklı bir tercih bu tarz maçlarda. Şimdi Vortex ekip otasıyla birlikte şubeden gelecek büyük bir ihtimalle telsizden raporları bekliyor. Panter'le Efe sanki birbirlerine çok yakın gibiler. Hatta onlar neredeyse aynı evin içindeler. Bir fake geldi. Panter denedi. Bizim mümin şampiyonlarımızdan rekor kıran Efe bakalım buradan ne yapacak? Geri vites yaptı. Hiç dedi ben dedi acı riske girmeyeceğim. Sen dedi ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Kafana göre takıl. Orta tarafta özellikle Pochinki tarafında biraz sanki ortalık karışacak gibi. Çolak çok haritanın içerisinde gezdi ama o da oradan çıkmayı tercih etti. Bu arada yeni bir drop'umuz var. Ne kadar suyun içine düşmüş olsa da içi boş. Gitmeyin çocuklar. A V M var. Vallahi A V M var. Eğer Joker bunu alırsa yargılar. Benden size demez. Ve Inferno onu alayım derken şu an hayatını da kaybedebilir. Yani kendini çok kötü bir pozisyona soktu. Joker onu sanki görmedi drop'un üstündeyken, artık görmesi lazım ve denemesi lazım. Çünkü işten bayağı bir geçecek. Inferno o A V M'nin ekmeğini yiyebilecek mi? Kafalardaki soru işareti. Yani ben orada Joker'in yerinde olsaydım onu direkt sudayken yoklayıp denemeye çalışırdım. Düşürmeye çalışırdım ama o biraz daha net atış istedi. Bu net atış da ona pek uğurlu gelmedi. Yerini belli etti. Tabii o da kötü bir haber. Panter'im ne yapıyor? Burada smoke dansları dönüyor galiba. Buradan kolay kolay bir şey çıkmaz. Biz buraya devam edelim. Çıkarsa buradan çıkar. Ama burada da tabii ki Joker'in oynayacağı oyun etkili olacak. Inferno şu an o buggy'ye gitmek istiyor da Inferno niye canını doldurmadı? Kiti mi yok? Sargı bezi var aslında. Sargı beziyle hani canını fullleyebilir. Çünkü olası iki mermiden sonra düşme ihtimali çok yüksek. Yani ön teker yerine arka sağ teker patlasa şu an onun için çok büyük bir sıkıntıydı ama oradan çıkmayı başardı. Yani iyi, helal olsun. Kendi poposunu kurtardı orada. Biraz daha şöyle alana yaklaşırsak Efe ile Panter hala yakın temastalar. Serkan ve Selim şu an sıcak bir çatışmaya girebilir gibiler. Serkan da bir Pochinki'den ayrılmadı ki. Pochinki'deki evleri tavaf etti resmen ya. Helal olsun Serkan'a. Resmen tavaf etti. Ama bir sıkıntı var. Selim onu görmedi mi? Selim fark etmedi Serkan'ı. Bu kötü bir haber. Bu cidden kötü bir haber. Aslında Serkan çok da güzel onun önüne geldi ama fark etmemesi Baya baya problem. Resmen yanına atladı ama görmeyince olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada Uğur'a denemeler var. Uğur'a deneyen isim de Dragon. Bu sırada Inferno'da Joker'e deniyor. Karşılıklı cephe savaşları ufak ufak alan daralmaya başladıkça başladı. Gürkan şu an kulübede kendini saklama peşinde. Tabii ki bu olay olurken Inferno ile Joker'in arasındaki olay nasıl gerçekleşecek? Inferno A V M'yi almamış. Inferno A V M'yi sen niye almadın? Ninja bu arada Ahmet'i düşürmeyi başardı. Uğur şu an kulübenin içine saklanmış durumda. Ona yaklaşan Çolak var. Ekstradan bir de dışarısında bekleyen Gürkan var. Diyecektim Gürkan da içeride takılıyor. Çolak şu an evlerin içine kendini attı. O bir nebze rahat sayılabilir. İki R beş takımı şu an birbirini yiyebilir mi? Çünkü birbirlerine çok yakınlar. Olaydan haberdarlar mı değiller mi bilemeyeceğim. Çolak Ninja'nın önünde. Çolak'ın önünde Gürkan var. Gürkan'ın önünde de Uğur var. Yani kim kime dumduma. Burası karışırıcılar. Çolak da tehlikeyi fark etti. Hemen dedi ben buradan uzarım. Dragon'la şu an altlı üstü takılan bir Inferno var. Lan oraya geç, oraya geç Inferno. Emirhan da burada. Oo, buranın yatanı çok fazla. Bak bak Inferno şu an olayın farkında değil. Eğer Dragon buradan ses vermezse direkt Inferno farkında olmadan yeme düşecek. Eğer backstep'e giderse başka bir olay olabilir. Bu arada Yuşa bir sürprize imzasını bıraktı. Ninja'yı avladı. Helal olsun be Yuşa. Severim seni ha. Canım benim. Koçum benim. Ninja'ya kötü oldu. Ninja iyi geldi aslında oraya kadar da. Orada düşmesi, veda etmesi onun adına pek de hoş olmadı. İki kili vardı zaten. Ve ölenler arasında da tek kill almayı başaran kişi kendisiydi. Onu bir kez daha bu konuda tebrik ederiz. Çolak da şu an yavaş yavaş Yuşa'ya hareketleniyor. Bir intikam peşinde. Sen diyor bizim takım arkadaşımızı avladın ama diyor. O işler göründüğü kadar kolay değil. Yuşa buradan darbeyi acaba Çolak'a vurabilir mi? Serkan alt tarafta dikkat dağıtıyor olması birazcık Yuşa'nın işine gelebilir ama Uğur da şu an öyle bir dikkatleri dağıttı ki ne kadar Emirhan'ı bitirse de Yuşa'm o pozisyonu ona verirsen çarşı pazar karışır senin için. Ama hala avantajlısın, bu avantajı kullan derken Yuşa Uzi Pava dedi, affetmedi. Aferin lan Yuşa. Vay be koçum benim. Büyümüş büyümüş. Vallahi ilk tanıdığım da on iki mi on üç yaşında mı neydi? Büyüdü, bayağı büyüdü. Bu arada R beş takımına nazar değdi arkadaşlar. Şu an hepsi haritadan silinmiş durumda. Yani gene atar patladı. Patladı. Vallahi saydılar, ettiler, beklediler ama patladı. Kötü oldu onlar adına. Yani en son düşen isim Vortex oldu Joker tarafından. Yuşa zaten R beşin sağ içerisindeki yarı oyuncusunu yok etmişti. Joker de vuruşunu yaptı ve A V M ile bunu başardı. Bu A V M'de Inferno'nun en büyük hatasıydı. A V M ortada bırakılır mı ya? Ölüsü yeter A V M'nin. Hani neden? Niye bıraktın sen bu silahı? Yani maç kazandıran şu oyundaki bana göre tek silah ya. Bırakılır mı bu abi? Nimet nimet o. Onu bulamayanlar var. Bu arada Enes'ten Panter'e de bir bomba geldi ama o O bomba ne kadar etkili olacak diyecektim. Resmen Toros'la birlikte Panter bir havaya kalktı, geri düştü. Öldü. Dragon da hiç istifini bozmamış, kaldığı yerden beklemeye devam ediyor. Aferin koçuma. Çok sabırlısın lan. Helal olsun sana. Şu sabrın sendekinin yarısı bende olsa ben bambaşka bir yerde olurdum ha. Vay Serkan'ım gene ev bulmuş kendine. İyi iyi ama bu sefer hareketli. Bak Gatka'nın içerisine gelmiş. Yalnız orada onun duruyor olması kendini ifşalatacak. Bunun farkında mı değil mi bilemiyorum. Ona yakın olan isim ne kadar? Ona yakın olan isim ne kadar? Selim olsa da Selim o D P'nin işte bugünü çok ağır bir şekilde Serkan'a ödetti. Bu arada aklınızda olsun, sakın ama sakın buradan D P ile falan beklemeyin. Duvarda D P çıkıyor. Bu da tabii hoş bir görüntü vermiyor. Devamında da büyük bir probleme yol açabiliyor. Şu an Selim alan dışından gelecek. Bu onun için kötü bir haber. Hani açıktan geleceği için görürlerse belki bitirebilirler. Çok fazla kit yok diyecektim. Selim baya baya eczane deposu gibi kendini fullemiş. Helal olsun. Uğur arabayla arka planda takılıyor. Yani bu motor ona güven vermez ama en azından circle'ın içine atmaya yeterli olabilir. Piet, Efe, Joker alt taraftan yatay bir kendilerine yer edinmişler. Joker'e ne kadar uzak olsa da Uğur şu an yılanlara çok yakın ve resmen geldi. Piet'in yanına motoru park etti. Piet onu gördü mü görmedi mi bilemiyorum. Sesi almıştır diye tahmin ediyorum. Herhalde şu an çatışmadan en uzak olan isim Joker. Dragon'la Inferno zaten şu an birbirlerini yemeye çalışıyorlar. Dragon atladı. Yuşa da şu an olaya dahil oldu. Yuşa'nın elinde Uzi bu sefer iş yapmadı be. Bizim Dragon'un alevi Yuşa'yı yaktı yaktı kül etti. Olaya Karla belki dahil olmasa Uzi yerine eline almamış olsa Yuşa bambaşka bir sonuç çıkartabilirdi ama kötü bir pozisyon ve kötü bir silahla girince olaya çok işin seyri değişti. Şimdi Dragon Uğur'un arkasından ilerleyecek ve orada Piet'in de olması, hatta Piet'in evlerde onu hazır bekliyor olması onun için tatlı bir son belki oluşturabilir. Joker de olaya diğer taraftan dahil olacak gibi. Piet'le Dragon iki eski dost birbirine girdiler ve burada drop shot'la Dragon Piet'i bitirdi. Uğur da sen dedi hacı kardeşini öldürdüm. Farkında değilsin ama ben de uzaktan sana deneyeceğim. Bu arada Efe ile Dragon şu an birbirlerine çok yakınlar. Efe olan bitenin farkında ama kendisini karşı taraftan Enes'e göstermiş. Ve Enes'in de arkasından Olmasa da yanında kulübede bekleyen tatlı bir isim var. Inferno'muz var. Cehennemi ona yaşatmak sanki istiyor gibi. Eğer Enes oradan hareketlenirse ve Inferno'da çıkıp onu vurmaya niyetlenirse burada işler değişebilir. Şu an Uğur da Dragon'un olduğu yere dahil oldu. Dragon, Efe ve Uğur birbirlerine çok yakınlar. Joker uzaktan Gürkan'ı düşürmeyi başardı. Yani Joker uzaktan uzaktan temizliğini yapıyor. Onun devamında da bizim çocuklar yakın çatışmayı tercih ediyor. Yani olay bu. Inferno'nun almadığı bir A V M çarşı pazarı karıştırdı. Uğur'la Dragon da şu an birbirlerine girmeye yemin ettiler. And içtiler, sıkmaya başladılar. Uğur biraz daha can konusunda avantajlı olduğu için belki ilk gelecek iki mermide Dragon'u avlamayı başarabilir. Aslında bir drop shot da buradan gelebilir. Çünkü o malum kamyonun altı boş olduğu için değerlendirmek gerekebilir ama ikisi de herhalde bunu düşünmeyecek gibi. Derken Uğur bir mermi bile tutturamadan düştü. Aslında yatsaydı yere onu çok rahatlıkla da vurabilirdi. Bu da Uğur'a sağlam bir ders olsun. Uğur bu arada mobilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Joker'in şu an pozisyonu uzaktan gayet akıcı, net. Tabii ki Inferno Enes'i arkalasa da Joker sen dedi kimi arkalıyorsun hacı dedi. Yat aşağı dedi. Onu A V M ile almadığı için bedelini ağır bir şekilde ödettirdi. O A V M alınmaz mı ya? Şu an Joker yargılıyor burada. Yani Dragon Enes'i bitirdi. Devamında da hiç gecikmedi. Efe Dragon'u bitirdi. Ve böylelikle ilk üçe giren isim Dragon olmaya hak kazandı. Kalan iki isim de Joker'le Efe şampiyon mu yoksa yeni şampiyon mu ortaya çıkacak? Bunu birazdan göreceğiz, öğreneceğiz. Zaten ikisi de şu an birbirinin farkındalar ses konusunda. Daha iyi pozisyon alan, daha iyi bir oyun oynayan ve daha iyi bir sabır performansı gösteren isim buradan kazançlı çıkacak. Şampiyon olacak, V I P bölümüne hak kazanacak. Bakalım hangisi aslında mantıklı bir karar değildi. Yani dışına çıktı. Joker spreye devam ediyor. Mermi tutturamıyor. Yine alacak mı derken ağacın avantajını aldı. O da oyuna döndü diyebiliriz. Ama Joker buradaki tepeyi kullanırsa bir bomba geldi. Efe kenara çekildi. Açığa çıktı. Evet. Joker Efe'yi de avladı. Şampiyon olmayı dokuz kille başardı. Efe aslında güzel getirdi ama o bomba işte birazcık orada olayın rengini değiştirdi onun için. Dragon'un dört kili vardı. Üçüncü olmayı başardı. Çapraz ateşte kaldı. Kaza kurşun kurban gitti. Enes'in bir kili var. Dördüncü oldu. Selim'in bir kili var. Altıncı oldu. Inferno keşke o A V M'yi alsaydı.
Diyorum çünkü eğer A V M'yi alsaydı Joker için daha farklı bir oyun performansı bekliyor olabilirdi. Yani Joker o A V M'nin ekmeğini baya baya yedi. Onu da tekrardan tebrik etmek lazım. Uğur'un mobil olduğunu hesaba katarsak bir kill onun için gayet ideal. Yuşa R beşi yarım yamalak da olsa temizlemeyi başardı. iki kill aldı. Serkan'ın bir kill'i, Panter'in bir kill'i, Vortex'in bir kill'i vardı. Ninja hızlı başladı ve kill alarak düşen ilk isim olmayı başardı. Onu da tebrik ediyoruz. Ali Tunan da garibim ilk düşen isim oldu ya. Onun için çok kötü oldu. Joker'im, chatten hemen I D'ni bırak. Solo şampiyonumuzun arkadaşlar ödülünü gördüğünüz gibi takdim ediyorum. Sonra vay efendim hani nerede gelmedi demesin. Son tarihim yazalım hadi. Ya seksen dokuz olsan olur, doksan olsan olur. Al al gönder işte. Aa. Ona gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz garip gitti ama az.